Öncelikle Osmaniye halkımızın ve tüm esnaf ve sanatkarımızın e, idrak edeceğimiz Ramazan'ını, Ramazan ayını kutluyorum. Daha sonra da Covid on dokuz virüsünden ölen tüm halkımıza ve insanlarımıza başsağlığı diliyor. Ölenlere de Allah rahmet eylesin diyorum. Yakınlarına da başsağlığı diliyorum. Maske çalışması ile ilgili yaklaşık on beş gün önce bizler sahaya inerek öncelikle gıda sektöründe bulunan esnafımıza, yani fırıncımız, lokantacımız, pastaneci esnafımız, sebze esnafımız ve bakkal, şarküteri esnafımıza yaklaşık on bin tane maske, beş bin tane eldiven ve dezenfektan dağıttık. Tabii bu bizim dağıttığımız esnafımıza en fazla dört gün beş gün idare edecek şekildeydi. Bir nebze sağlık açısından hem kendilerini korumak hem de oraya gelen müşterilerin sağlığını düşünerekten bu çalışmayı yaptık. Ama yakın zamanda e, maske satışını Sayın Cumhurbaşkanımız yasakladığı için esnafımızdan yeni bir talep doğdu. Biz de bu talebi karşılamak adına Sayın Valimize yazı yazdık. Bizim gıda sektöründeki esnafımızın ve oraya gelen müşterilerine ait maskede sıkıntı çektiklerini söyledik. Bize Sayın Valimiz devletimiz adına Allah razı olsun on bin tane maske gönderdi. Bu on bin tane maskeyi az önce de bahsettiğim üzere gıda sektöründe uğraşan onlar önceli olmak üzere esnaflarımıza dağıtmaya başladık. Ve şu anda yarın veya bir gün Allah nasip ederse de taksici esnafımıza ulaştıracağız bunları bir şekilde ziyaret ederek, halların hatırlarını sorarak. Devletimize, de, devletimizden Allah razı olsun. Çünkü bir telefondan esnafımızın maskesi geldi ve de biz bunları adaletli ve adil şekilde dağıtmaya devam ediyoruz. Kredilerle ilgili devletimiz esnafının yanında olduğunu göstermek amaçlı yirmi beş bin T L devlet destekli kredi sağladı. Bu esnaf kefaletten para çeken ve ortaklığı bulunan esnafımız esnaf kefalete müracaat edip bu paradan faydalanıyor. Ama esnaf kefalete hiçbir ortaklığı olmayan ve para çekmeyen veyahut da kefil olmayan esnafımız ise bunu direkt internet üzerinden esnaf destek kredisi yirmi beş bin T L deyip formu dolduruyor ve bu para yaklaşık esnafımızın yüzde doksan dokuzuna Geri olumlu olarak döndü ve çok rahat kullanabiliyorlar. Ha, burada merak edilen sorulardan bir tanesi de şuydu. İşte benim sicilim bozuk veyahut da ben kredi kartlarımı geç yatırdım, parayı alabilir miyim? Aldı. Esnafımızın yüzde doksan dokuzu bu parayı aldı. Şu an evet başvurular çok olduğu için bu mesaj atıp on on beş gündür bekleyenler var. Muhakkak kendilerine devletimiz banka olarak dönecektir. Cevap gelecektir. Bugüne kadar ben başvurdum da bu parayı alamadım, sıkıntım var diyeni duymadım. Birincisi buydu. Esnafımız için bu önemliydi ama yeterli miydi? Yeterli değildi. Çünkü şu an bizim bu konuya girmişken kapanan ve kısıtlanan esnafımız var. Bu kapanan esnaflarımız belli. Kuaförler, berberler, kısıtlı olarak bazı lokantacılar, kahvehaneciler, kafeler, saunalar, güzellik merkezleri ve bunun yanı sıra taksici esnafımız, şehir içi birlik esnafımız, yani dolmuşçu dediğimiz, şehirler arası, şehirler arası çalışan minibüsçü esnafımız, bunlar mağdur oldular. Çünkü şu an hem otobüse binen yok, binen de mesela diyelim ki bir taksiye üç kişi şoförle beraber iki kişi alacak taksiye. Ve dolmuşlar, minibüsler bazında da yirmi dört kişilikse yarısını bindirmek zorunda. E bu da tabii ki çalış, hem çalışmıyor, çalışınca da bu ne yapacak? Mazot parasını bile kurtarmayacak. Yani şu an bundan dolayı zorundalar. Fakat biz her zaman hem devletimize hem de konfederasyon bazında konfederasyonumuza Osmaniye'deki bütün esnafımızın sıkıntılarını bildirdik. Biz ne istedik? En başta esnafımıza dedik, kapalı olanlara evde otur dediğimiz için bir e, geçinebilecekleri, çünkü bizim esnafımız günübirlik, yani kısıtlanan esnafımız günübirlik kazanıp günübirlik yiyen esnafımız. Onun için evde kal projesinde bunlara nakdi yardım istedik en az asgari ücret bazında. Sonra esnafımız yarın bir gün işi düzeldiği zaman da, yani bu kısıtlamalar kalktığı zaman dükkanını açacak. Ama bunca zaman kapalı kalmışlar. Ödemeleri var, ev kiraları, bunun gibi harcamaları, zarur harcamaları var. Ve özel şahsi borçları var. Bunlar için ne olacak? Kendini toplayabilmeleri için de şu an seksen bir Odalar Birlik Başkanı, on üç Federasyon ve Konfederasyon Başkanları ortak bir kararla, zaten bütün sıkıntılar aynı ülke genelinde, Sayın Cumhurbaşkanımıza bunların da altı ay en azından işe başladıktan süreçte kendilerini düzeltemeyeceklerini ve bunlara faizsiz kredi uzun vadede en az elli bin T L'lik bizim kapanan kısıtlanan esnafımıza elli bin T L faizsiz kredi tanınmasını istedik. Allah nasip ederse devletimiz güçlü ve şu an inanın esnafın sorunlarını bizden iyi biliyor. Önlerinde. Biz umutluyuz. Yakın bir zamanda İnşallah esnafımız için yeni bir paket geleceğini düşünüyoruz.
Bu konuda da çünkü esnaf, e, devletimiz cömert davranıyor. Artı on bin lira bireysel kredi aşı destek. Bundan da herkes faydalanabilir. Esnaf olması bile lazım değil. Vatandaşın hepsi başvurabilir. Allah'ın izniyle bu kredilerde de sıkıntı yok ama son zamanlarda ne oldu? on bin lira tanımlar üç bin lira. Durumuna göre, bankanın takdir ettiği paraya göre tanımlanıyor. Ama yakın bir zamanda Allah nasip ederse bizim şu ana kadar kapanan ve kısıtlanan esnafımız bence gerektiği şekilde muamele görecek ve devletimiz güçlü, devletimiz de gerekeni yapacaktır. Ben bundan eminim ve umutluyum. Bu da fazla sürmez Allah'ın izniyle. Çünkü bugüne kadar devletimiz esnaf için her zaman her şeyi yaptı. Bundan sonra yapar. Bekliyoruz. Ve bununla ilgili tüm esnaflarımız bizi aradığında biz gereken bilgilendirmeyi yapıyoruz ama herkes bize ulaşamıyor. Ulaştığında da biz gerekeni söylüyoruz. Ama şunu da bilsinler, emin olsunlar. Biz Covid on dokuz çıktığından bu tarafa tüm esnafımızın bugüne kadar olan sorunlarını, bize ilettikleri taleplerini aynı anda devletimize ilettik. Ama vekillerimiz aracılığıyla, ama direkt Cumhurbaşkanlığına yazdığımız yazılarla, ama konfederasyon aracılığımızla bunları ilettik. Onun için rahat bir şekilde diyorum ki devletimiz her şeyi biliyor. Allah'ın izniyle de gerekeni gene yapacaktır. Ha biz belki şundan dolayı geç kalınmış olabilir. Kendimizi iyi ifade edememiş veyahut da anlatamamışızdır belki de. Ama şu an az önce bahsettiğim gibi seksen bir ilinde sıkıntıları aynı, talepleri aynı. Bunu böyle bilin. Ee, umudum var. Umudum şu. Bu ay bittikten sonra Allah nasip ederse böyle peyderpey e, meslek gruplarını tabii ki belli şartları olgunlaştıranları veya açtıktan sonra şu şartlara uyacaksınız deyip ben açılacak kanaatindeyim. Çünkü e, bu hastalık genç, yaşlı, çocuk dinlemiyor. Görüyoruz her gün haberlerde annesini babasını kaybetmiş, kendi arkasından vefat etmiş. Yani çok üzücü bir durum. Yani aslında bir milli seferberlik, bir dayanışma, devlet, millet el ele dayanışması bu. Bunu böyle idrak etmek lazım. Yani bugün bu silahla yapılan, mermiyle topla yapılan savaştan çok daha kötü bence. Yani onun için Allah devletimize zaval vermesin. Bugüne kadar yani ben şuna inanıyorum, ciddi ve samimi söylüyorum. Ha eleştirenler olabilir, çıkabilir, onlara da saygı duyarım. Ama şu anki sosyal haklar Türkiye Cumhuriyeti'nin, devletinin halkına tanımış olduğu sosyal hakların ve sağlık sektöründeki hakların hiçbir tanesi ne Avrupa ülkelerinde var ne de dünya ülkelerinde var. Ve biz buna şahitlik ettik gözümüzle. Kulağımızla da duyduk. O yüzden dolayı Allah devletimize de zaval vermesin. Biz her zaman dün nasılsa bugün de böyle Sözde değil, özde devletimizin yanındayız. Allah'ın izniyle devletimiz de bizi her zaman esnaf sanatkarı kollamıştır. Ve Sayın Cumhurbaşkanımızın toplantılarına biz Ankara'da çok katıldık. Orada söylediği bir söz var her zaman. Bizim esnafımız Türkiye'nin barometresidir. Bu doğrudur. Ve Allah'ın izniyle bundan sonra da esnafımızın elinden devletimiz tutacak ve bence çok güzel günler göreceğiz Allah'ın izniyle. Şimdi Ramazan pidesiyle alakalı bu sene Ramazan pidesine zam yok. Yani şimdi bunu eleştirenler olabilir, internete, Facebook'a düşecektir muhakkak bu. Yani şunu iyi anlamamız lazım. Bu geçen sene verilen fiyat iki bin on dokuzun dördüncü ayında Ramazan pidesine üç yüz gram iki buçuk T L. Geçen sene Ramazan'da satılan Ramazan pidesinin fiyatı bu. Bakın şu evrak da burada. Dağıtım yerleri de burada. iki bin on dokuzun dördüncü ayında bu evrak ve alınan karar geçen yıl üç yüz gram Ramazan pidesi iki buçuk T L. Bu senede Ramazan pidesine zam yapılmamıştır. Çünkü içinde bulunduğumuz ortam belli. Ee, virüs belli. Covid on dokuzdan dolayı esnafımız sıkıntılı, halkımız sıkıntılı. Geçen seneki satılan para aynı neyse bu senede zam yapılmadan aynı fiyata satacak Ramazan pidesi. Bunu da halkımıza ben önemli duyuruyorum. Burada zam yapmadık. Bunu da bilmesini istiyorum. Ger- gerçekten vefakar ve cefakar bir esnaf. Sabahleyin besmele der dükkanını açar, akşam besmeleyle dükkanını kapatır. Kazanırsa yer, kazanmazsa ona göre harcar. Ve bizim esnafımız mahallenin bekçisi, bizim esnafımız mahallenin abisi. Yani bugün sen bir çocuğunu bile geliyorsun, ne yapıyorsun? Bir mahalle bakkalına veya oradaki bir esnafımıza emanet edebiliyorum, ben falan yere gidiyorum. O yüzden dolayı bizim esnafımızın emeğinin, çalışmasının, hiçbir şeyin aslında karşılığı yok. Ve bugün düşünün yani, büyük uluslar, ulus, ulusal marketlere gidiyorsunuz. Ne yapıyor? Ya diyor kredi kartını ver ya peşin ver parayı. Ama bizim esnafımız ne yapıyor? Şu veresiye defteriyle bizim halkımıza faizsiz kredi açmış. Esnafımız halkımıza hizmet ediyor. Veresiye defteriyle. Ya bundan daha güzel bir şey olabilir mi? Ben sadece Osmaniye halkımıza şuna, şunu şu şekilde seslenmek istiyorum. Yerli esnafımıza sahip çıkalım. Bakkalımıza sahip çıkalım. Kasabımıza sahip çıkalım. Manavımıza sahip çıkalım. Yani bu para bu memlekette kalsın. Eğer biz yerli esnaftan alışveriş yapmazsak bu para sirkülasyonu Osmaniye'nin içinde dönmeyecek. Ve ne olacak? Büyük balıklar parayı toplayacak, bir merkeze taşıyacak. Adam çıkıyor ne diyor? Benim dokuz bin marketim var, övünüyor. Neredesin hani? Neredesin hani?
dokuz bin marketin var, sen yoksun. Gene bizim esnafımız meydanda. Ne yaptınız? Hiçbir şey. Ama her şeyi satıyorsunuz. Bir tane ulusal market lastiği de satıyor, peyniri de satıyor, ayakkabıyı da satıyor. Böyle bir şey yok. Yani bu bizim ve diğer illerde de dahil Osmaniye'mizin parasını topluyor, toparlıyor bir merkeze. El sirkülasyon olmasa ne olacak? Bugün berber amca kazanmazsa parayı bakkalda harcar mı? Harcamaz. Bugün kuaför kazanmazsa harcar mı? Harcamaz. Ben harcayacağım ki kazanacağım, yerli esnaftan alışveriş yapacağım. O da gidecek başka yerli esnaftan alışverişini yapacak. Bu para dönecek ve bolluk bereket olacak. Yani benim tek Osmaniye halkından ricam esnafımız, yerli esnafımızdan alışveriş yapın. Ben bu kadar diyorum. Esnafımıza da şunu söylüyorum. Ben bizim esnafımız sabırlı, biraz daha sabır İnşallah. Evet, belki diyeceksiniz ya adam koltuğa oturmuş konuşuyor. Ama değil, ben de bir esnafım. Benim de halde bir dükkanım var. Benim de borcum var. Yani ben o kadar rahat biri değilim. Ama buradayız. Belli bir sorumluluğumuz, belli bir yükümlülüğümüz var. Onları yerine getirmeye çalışıyorum. Ama yirmi dört saat emrinizdeyim. Nerede ne işiniz olursa saat hiç önemli değil. Aradığınız anda sizle beraber yanınızda omuz omuza giderim. Ne sıkıntınız da varsa gücüm yettiği kadar halletmeye çalışırım. Tüm esnafımız inşallah bu kötü günlerin geride kalması niyetiyle, hayırlı Ramazan ayının da girmesiyle Yüce Rabbim bu virüsü bir an önce Türkiye halkımızın üstünden ve dünya Müslümanlarının üstlerinden tez zamanda Allah'ın izniyle kaldırsın. Ve eskiden olduğu gibi yolda birini gördüğümüz zaman tokalaşalım, sarılalım. İnşallah daha güzel günler olsun. Duadan başka şu an bir şeyimiz yok. Devletimiz var olsun, milletimiz de var olsun. Hep beraber inşallah bunu devlet, millet el ele yeneceğiz ve kalmayacak.